Kardeşlerim, müminin kalbindeki iman ancak Allah Azze ve Celle'yi zikir etmekle ve onu hatırlamakla kemale erer, olgunlaşıp gelişir. Yani nurun ala nur haline dönüşür. Mümin önce Allah Azze ve Celle'yi çok zikredecek, tesbih edecek, onun isimleri ile onu yad edecek, anacak ve isimlerini zikirle beraber mümin aklına, kalbine ve bütün beden hücrelerine Allah Azze ve Celle'yi yazdıracak ki Allah Azze ve Celle'yi hatırlayabilsin. Bir kere Allah demekle, bir kere Bismillahirrahmanirrahim demekle mümin her an Allah ile olamaz. Mümin her an Allah ile olma haline erişebilmesi için Allah'ın isimlerini zikretmeli. Kur'an okumalı ve Allah Azze ve Celle'nin tüm sıfatlarının tecelliyatını hissetmelidir. Bir mümin Allah Azze ve Celle'nin isimlerini zikrederken aklında, fikrinde ve duygularında Allah yok da bir insan varsa, bir cin varsa, bir melek varsa o zaman başka yerlerde de Allah Azze ve Celle ile olmak yerine o insanla, o cinle, o melekle, o cisimle olur. Dolayısıyla müminin kesinlikle her ne suretle olursa olsun Allah'ı tesbih ederken, Allah'ı mürakabe ederken aklına ve kalbine başka bir varlık sokamaz. Ve rabıta adı altında hiçbir iddiayı masum gösteremez. Ne Kur'an'da ne Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde rabıta adı altında insanları akıllarda taşımak yoktur. Kalplerde, duygularda taşımak yoktur. Bu akıl almaz bir afettir. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını iyi irdeleyelim, iyi anlayalım. Birçok kardeşim bana boş konuşuyorsun, boş diyor. Haklıdır. Güneşe gözünü kapayan insan aydınlığın farkına ermez. Peygamber Efendimiz zamanında müşriklerin putları vardı.
360 küsür put ile Mekke, Kâbetullah, Beytullah dolu idi. Her kavmin ayrı ayrı putu vardı. Her ailenin, her kabilenin ayrı ayrı putu vardı ve Beytullah'taki putlar yalnız Mekkeli müşriklere ait değil, bütün civar belde, köy, kariyelerdeki müşriklerin toplanma noktası olarak kabul edildiğinde hepsinin putu Beytullah'ın içindeydi. Ve onlar hac zamanı gelir, Beytullah'ta putlarını yad ederler, anarlar ve onlara ibadet ederler, putlarını yıkarlar, değer verirlerdi. Putları adına insanları doyururlardı. İslam'ın inkişafı ile beraber zaten Kur'an'ın savaşı kimedir? Önce putlaradır ve putperestliklere. İslam'ın verdiği savaş akıllarda, fikirlerde, duygularda ve kelime-i tevhidin beyanında nedir? Allah olmalıdır. Hiçbir put, hiçbir insan, hiçbir varlık bir müminin aklında taşınamaz, değmez. Hiçbir insan müminin kalbine yerleştirilmeye değmez, Allah var iken. Peygamber Efendimiz Kur'an ayetlerini anlatırken Ebu Cehiller ne diyorlardı? Yani onlar da sizin gibi zeki insanlardı. Onların da bir iddiası vardı. Onlar boş bir dava için değil, kendilerince önemli bir dava için koşuyorlardı. Ve diyorlardı ki ey Muhammed, sen bize Allah'tan bahsediyorsun, zaten biz Allah'a iman ediyoruz. Gerçekten de kardeşlerim, müşrikler Allah'a iman ediyorlar. Ve diyorlardı ki ancak bizim putlarımız bizi Allah'a yaklaştıran vesilelerdir, vasıtalardır. Peki müşriklerin putları nedir? Kardeşlerim, müşriklerin putlarının geçmişi 100 yıllara dayanır. Abdül Uzza oğullarının putu Uzza idi. Niçin Abdül Uzza oğulları diyorlar? Yani Uzza'nın soyundan gelen kavim demektir. Halbuki o Uzza denilen insan o kavmin çok ilerideki büyük dedeleridir. Dedeleri akıllı, zeki ve iş yapan birisi, örnek birisi olduğundan dolayı ona önce tapınmışlar, önce onun hikayeleriyle yoğruluyorlar. Sonra unutulmasın diye o dedelerinin ruhunu giydirecekleri bir put ihdas ediniyorlar.
Diğer putların hikayesi de aynıdır. Abdülmenat oğulları Menat putunun sahibidir. Menat ise onların çok eskideki dedelerinin adıdır. Dolayısıyla vesile kelimesi ile insanı almak. Kur'an'da vesile yok mudur? Kur'an'da vasıta yok mudur? Kur'an'da şu yok mudur diyerek insanları vesile kılan kişilerle putları vesile kılan kişiler arasında ne vardır? Zaten onların put olarak tanımladığı kişileri biz öyle zannediyoruz ama onlar biliyorlardı ki o putun içine giydirilmiş ruh onların 500-600 yıl önce yaşamış, iyi işler yapmış dedelerinin ruhudur. Kardeşlerim, bizim iddiamız Kur'an-ı hakikiyedir. Bizim iddiamız Kur'an'da olmayan bütün değerlerden, bütün kötülüklerden, bütün menhiyattan müminlerin sıyrılıp çıkmasıdır. Müminler hiçbir insanın gölgesinde uyuyamaz. Müminler hiçbir insanın gölgesinde uyuyamaz. Eskiden uyu uyu yat uyu kavramı vardı. Bütün müminler bu kavrama, bu kelimeye, bu cümleye savaş açmıştı. O gitti, yerine yeniden bir uyu uyu yat uyu kavramı geldi ki bu artık din adına uyu uyu yat uyu kavramına dönüştü. Afet olan, tehlikeli olan budur. El Fatiha.